Hekim bakışıyla ele alacağım on üçüncü devayı ama ele alırken bir Risale-i Nur okuyucusu olmamız hasebiyle o gözlüğü de çıkarmadan her ikisiyle birlikte bu devayı ele almaya çalışacağım. <clears throat> Sunuma başlarken e, Risale-i Nur'da başka yerde lahikalarda geçen bir kısımdan alıntılamak istiyorum. Bir doktora hitaben yazılmış bir kısım. Doktor Yusuf Kemal Durakoğlu'na, Isparta Eğirdir'deyken üstadımızı tanıyan biri. Üstad Hazretleri ona yazdığı mektupta kullandığı ifadeler hastalığını teşhis eden bahtiyar doktor diye başlıyor. Mektubun devamında da şöyle diyor. Mevcudat içinde en kıymetli hayattır. Vazifeler içinde en kıymetli hayata hizmettir. Hidemat-ı hayatiye içinde en kıymetdarı hayat-ı faniyeyi hayat-ı bakiye inkılap etmesi için say etmektir. Ben de bir hekim olarak risalelerin genelinde olduğu gibi Hastalar Risalesindeki bu devada da esas konunun hayat-ı bakiyeyi nazara almak olduğunu anlıyorum. Ki biliyoruz bu devanın devamında iki gence örnek veriyor üstadımız. Bu iki gencin maneviyatının hastalıkla ne kadar yüksek olduğundan bahsediyor. Dolayısıyla Risale-i Nur okuyucusu bir hekim olarak da hastalarımıza hizmet verirken sadece maddi hayatlarını değil onların manevi hayatlarını da göz önüne alarak hastalığı sadece arıza tamiri gibi görmeyip hastalarımızın manevi desteğini dikkate almak gerekiyor. Onlara şefkatle muamele etmek gerekiyor. Dolayısıyla bu say vazifesini yerine getirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. E, konumu üç başlık altında ele alacağım. E, birinci başlığa önceki konuşmacılar değindiler. Kısmen ben de değineceğim. Onu basamak yapıp ikinci başlığımda öleceğini bilmek konusunu ve son olarak iki mübarek hasta paylaşımla bitireceğim. E, ben de bununla ilgili fikrimi, anladığımı, istifade ettiğimi söylemek istiyorum. Yesi mutlak ifadesinin daha çok e, insanı eğer yesi mutlaka düşerse dünya hayatını muhafaza edemeyeceğini, eğer gafleti mutlaka düşerse de ahiret hayatını muhafaza edemeyeceğini, dolayısıyla ecel vaktinin muayyen olmamasının hikmetini buradan anlıyorum ben de. Risale-i Nur'un başka kısımlarına göz attığımız zaman e, bununla ilgili dikkatimi çeken ifade şöyleydi. E, eğer ecel muayyen olsaydı yarı ömre kadar gafleti mutlaka ile gidecekti. Yarıdan sonra dar ağacına adım adım gitmek gibi bir dehşet verecekti diye üstadımız belirtiyor. Bu kısım e, aslında değinmek istediğim kısım yarıdan sonra dar ağacına adım adım gitmek gibi bir dehşet alması. Çünkü e, O böyle e, malin hastalıklarda, ölümcül hastalıklarda hastalara biz söylememiz gerekiyor hastalıklarını. Bununla ilgili söyleyeceğim. İkinci olarak dikkatimi çeken Risale-i Nur'un başka yerinde üstadımızın kendi nefsinde yaşadığı bir şey, eceli hastalıkla hatırlamak. Ecel muayyen olmadığı için benim şiddetli hastalığım her vakit gelebilir diye evvelce yazdığım vasiyetnamelerimi teyiden bu vasiyetname de şiddetli dahili bir hastalığımdan ihtar edildi diye söylüyor üstadımız. Şimdi bu yarıdan sonra dar ağacına adım adım gitmek gibi dehşet almayı ben öleceğini bilmek diye anladım. Öleceğini bilmek, bakalım buraya. Şimdi hastalıklardan bazıları ölümcül olabiliyor. Başta kanserler olmak üzere bazı kalp ve akciğer hastalıkları daha ölümcül seyredebiliyor diğerlerine göre. Bizler bu durumlarda dahi hastaya hastalığını söylemek durumunda kalıyoruz. Bazen şefkatle söylemek istemesek bile söylemek durumunda kalıyoruz. Hatta şöyle bir durum var artık günümüz dünyasında, saklamaya çalıştıkça aslında daha kötü oluyor. Saklanamıyor çünkü onkoloji, tedavi, tümör, kanser, hastalar bir şekilde bunlarla karşılaşmış oluyor ve hastalığından haberdar oluyor. Dolayısıyla hastalığını söylemek, anlatmak gerekiyor. Böyle düşünüyorum. Tabii ki hastalığını söylerken kişinin yaşı, sosyo-kültürel özelliklerini, inanç biçimini dikkate alıyoruz. Fakat ecel gizlidir, bilinmez. Her ne hastalık olsa da şifayı vesile kılan Allah'tır. Bunu da önce kendi nefsimizde hissedip daha sonra hastalığımız, hastamızın farkındalığını sağlayarak öylece hastalığından bahsetmek istiyoruz. Daha sonra şimdi hastalığın neticesi ölüm diye hastalık ürkütücü ve ölüm ürkütücü gibi görünse de neticede ahiretin varlığı, musibetin imtihan olduğu ve bu hastalığın ızdırabının sabırla sevap getireceğini anlatmaya ve nefsimizde yaşamaya çalışıyoruz. Ölümcül hastalık pençesinde olan birine ölüm gerçeği de söylenmelidir. Bu da önemli. Çünkü ölümün bu kesinliği eğer unutulursa, hastayı söylenmezse bu durum tabii hastayı ürkütmek için değil, ölüme ve ahireti hazırlamak için söylememiz gerekiyor. Aksi durumda ne oluyor? Dünya hayatını esas alan bir bakış açısıyla sadece dünyevi hastalığın şifasına odaklanılınca şöyle bir durum oluyor bu hastalıklarda. İşte kanserle savaş, kanseri yen, e, hastalığı yendi, hastalıkla mücadele etti. Böyle ifadeler zahiren iyi gibi görünse de neticede bazen e, kötü olabiliyor. Şöyle ki hasta vefat edince o bütün cümleler, çabalar sadece hastalığın zahirine odaklandığı için hem hastanın arkasından hem hasta için hayırlı bir netice bırakmamış oluyor. Hem de ortaya kötü bir durum çıkarmış oluyor. İşte bu yüzden Hastalar Risalesine müracaat etmek gerekiyor. Bir diğeri, peki bu hastalarda şöyle bir durum gözleyebiliyoruz biz.
Hastaya ne tavsiye edeceğiz? Hasta kendi hastalığını elbette ki merak ediyor. O merakını başka şeylere kanalize edeceğiz. Çünkü kronik ve ölümcül hastalıklarda genelde hastalık süreci uzun olduğu için hasta sürekli bunları araştırma eğilimi içinde oluyor. İşte daha sonra karşılaştığı ifadeler ya da diyelim ki hekim de tabii bunu yapabilir. Hasta üç ay ömrün kaldı, altı ay ömrün kaldı, bir yıl ömrün kaldı gibi cümleler, cümleler kurulduğunda işte o yarıdan sonraki dehşeti almış oluyor. Adım adım dar ağacına gitmek gibi bir dehşet almış oluyor. Dolayısıyla bu tür bir söylemden uzak durmalı hekim. Kişi de hasta da bunu araştırmaktan kendini alıkoymalı diye düşünüyorum. Merakını kanalize etmeli. Günümüz tıp şöyle, modern tıp, günümüz tıbbı şöyle bir kanıda hastanın bilgi edinme hakkı, şeffaflık, kalan ömrünü planlama gibi sebeplerden dolayı ona hastalığını söyleyelim diyor. Doğru, evet söyleyelim. E, söyledikten sonra bazen olumlu bazen olumsuz neticeler çıkabiliyor. İşte depresyon, anksiyete, yaşamın anlamını yitirmesi gibi olumsuz neticeler verebildiği gibi bazen aksi durum, daha pozitif bir durum olabiliyor. Yaşamın anlamlanması, hastanın kendini sorgulaması, hayata bağlanması, ahireti hatırlaması, maneviyat artışı gibi neticeler çıkabiliyor. Tabii bu iki olumlu ya da olumsuz netice nasıl ortaya çıkıyor? E, baktığım, araştırdığım kadarıyla inanç biçimiyle ilgili. Eğer kişi inançlıysa elbette ki kendine inanç yönünde bir eğilim sağlıyor. Biz de zaten bu on üçüncü devada karşımızdaki hastayı da muhatap olarak daha çok ahirete ve Allah'a inanan bir kişi olarak ele almamız gerekiyor. Bu deva daha çok ona hitap ediyor diye düşünüyorum. Şimdi hastalığını söylemekle ilgili bir araştırmadan bahsetmek istiyorum. E, bu Ankara'da yapılmış yüz elli bir hasta, yüz elli hekim, bunlara bir varsayımda şöyle bir cümle kurulmuş. Hastanın tedavisi mümkün olmayan ileri dönem bir kanseri olduğunu düşünelim. Aile hastalığıyla ilgili bilgi verilmesini istemiyor. Doktor hastalığı, hastasını yine de bilgilendirmelidir dersek ne dersiniz? Hekimlerden yüzde elli beşi evet derken hastalardan yüzde seksen beşi daha çoğunluğu evet demiş. Bunu şöyle, e, her birey kendi nefsinde bence bilir ki hasta olduğunda hastalığım nedir ben bunu bileyim diye bir his var. Biz kendimiz de hastalansak böyle bir his içerisindeyiz. Ama bu hastalığı bilmekle e, ne zaman öleceğini bilmek ya da ona böyle bir süre biçmek aynı şey olmadığını düşünüyorum. İşte manevi eğilim oluyor hastalarda dedik. İşte olumlu bir netice olarak inanan grupta. Mesela yapılmış araştırmalar var. E, bu ikinci ve üçüncü Türkiye'de, alttaki ise Amerika'da yapılmış bir araştırma. E, nitel araştırmalar olduğu için direkt hastaların cümleleri de var. Şimdi onları da söyleyeceğim. Kanser hastalarının güçlendirilmesi de kanserle baş eden bireyin hastalığını, yaşamını yeniden anlamlandırarak düşünce sistemini değiştirmesi, inancını arttırması gibi içsel bir dönüşüm görülmüş.
Bir başka araştırmada kanserli hastaların tanı sonrasında manevi değerleri daha yoğun yaşadıkları belirlenmiş. E, Amerika'da yapılan e, kadın hastalıkları ile ilgili kanseri olan hastalarda yüzde kırk dokuzunun kanser tanısından sonra daha dindar olduğu, yüzde doksan üçü de dini bağlılığımızla bu umutlarımız bizi korumaya yardımcı oluyor diye söylemiş. Türkiye'de yapılan çalışmalardan e, cümle örnekleri vermek istiyorum. Hastalarla birebir görüşüldüğü için onların cümleleri de alınmış. Şöyle, ikisi de genç hasta. E, Risale-i Nur'daki on üçüncü devada da genç hasta örneği vardı. O yüzden dikkatimi çekti. Genç hasta şöyle diyor, otuz üç yaşında bir erkek hasta. Ölüm de kalım da Allah'tan diye düşündüm. Allah'a inancım daha da arttı, maneviyatım arttı. Bir başkası şöyle demiş, kötü dedikleri için kanser olduğumu anladım. Böyle dediklerinde üzüldüm, zoruma gitti, öfke duydum, sinirlendim ama isyan etmedim. Allah'ın takdiridir dedim. Allah her insanın başına getirebilir. Gene Allah'a şükür, derdini veren ilacını da verir. Bu da yirmi bir yaşında bir hastanın cümleleri. Bu çalışmayı yapan kişilerin alıntıladığı cümleler. Dolayısıyla e, bu daha önceki sunumlarda geçmişti. E, holistik model, biyopsikososyal yaklaşım. Şu an güncel olarak hekim yaklaşımı, bunu kabul etmek gerekiyor. E, psikolojik, fiziksel, sosyal ve kişinin manevi açıdan iyilik hali asıl iyilik hali olmuş oluyor. Son başlığımdan bahsetmek istiyorum. İki mübarek hasta. Bunların ön plana çıkarılması da şöyle dikkatimi çekmişti. İlamalı Sabri abi ile İslam Köylü Vezirzade Mustafa abi. Bunlar genç, ikisi de otuzlu yaşlarda vefat ediyorlar. E, hastalık süreleri iki sene gibi üstadımızın anlattığından öyle anlıyoruz. Kalemsiz bir iman hizmeti görmelerine rağmen e, kalemli iman hizmetindeki abileri dahi geçecek bir hizmet sunmuşlar. Bu nereden kaynaklanıyor, neyden oluyor? Hasta olan bir insan biliyoruz ki kendini sorguluyor, hayatına anlam veriyor. İçinde var olan manevi duygular, merhamet, fedakarlık, yardımseverlik, empati gibi duygular daha da ön plana çıkmaya başlıyor. Kısmen böyle maddi hayatından sıyrılacak bir derecede bir hal alıyor. Dolayısıyla bu iki abimizde de bu tarz hallerin ön plana çıkıp onları böyle öne getirdiğini düşünüyorum. E, bu iki abimizin hastalığını araştırdım. Acaba neydi diye bulamamıştım. Dinleyicilerden ya da katılımcılardan bilen varsa paylaşırsa sevinirim. Sonuç olarak şunu söyleyebilirim. <clears throat> Ahirete ve Allah'a iman eden hasta için hastalık bir definedir. Ona uhrevi çok yüksek makamları kazandırabilir. Bir hekim olarak bizler de bu makamları kazanmalarına vesile olup uhrevi saadete erebiliriz. Hayatımız hastalıklarla tasaffi edip nurlanarak ahirete layık bir hal alabilir. Ve e, asıl benim hekim olarak değinmek istedim. Ecel vaktini bilmemek fakat öleceğini bilmek insana bir nimettir. Biz inanan hekimler hastalarımıza ortalama ömür süresi biçmeden ahiret ve ölümden bahsetmeye çalışmalıyız diyorum. Ee, koronaya da bilerek değinmediğimi belirtiyorum. Çünkü çok defa konuşulduğu için teşekkür ediyorum.
Evet.
Benim sunumum bu kadardı.